Örnek bir balıkçı abimiz. Bak çöpleri, Galata'yı kirletmiyoruz. Çöpleri atıyor Adem abimiz.
Aynı davranışı bekliyoruz.
Evet öyle.
Burası bizim.
Aynen, pis bırakmıyoruz köprüyü. Bizi takip eden malı alıyor. Oo maşallah.
Maşallah maşallah. Hadi bakalım.
Tabak tabak.
Hadi bakalım.
Buradan Recai Başkan'a selam. Oğlum o ne lan, pet şişeden büyük. Bir bas ekibiyle daha Galata Köprüsü'ndeyiz. Evet, kim var? Burada Çakal Ali var. Çakal Ali miydi, Kaptan Ali miydi? Ali Kaptan mıydı?
Ali
Ali Reis, bas ekibi. Barış Ali Selim. Heyecan yapma, heyecan yapma hemen, heyecan yapma.
Ya yapıyorsun yapıyorsun.
Sazan sarmalı yaptık sana.
Yapıyorsun yapıyorsun, heyecan yapma diyorsun sen de var ya.
Evet. Al abi canlı yayında.
Geliyor mu? Canlı canlı.
Al abi canlı yayında.
Canlı yayında ne geliyor bakalım?
Hop bana da ver.
Bas ekibinden Barış çekiyor. Bakalım ne çekiyor? Güzel izmaritler var. Bu ne? İstavrit geldi. Bu istavriti çekmeye gerek yok ama burada güzel babacan izmaritler var.
İstavrit.
İzmaritler bak. İzmaritlere bak. Bak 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 babacığım bak. Maşallah tutulmuyor ha. Bak. Oh. Tutulmuyor tutulmuyor bak. Nasıl kuyruk atıyor, nasıl atıyor, kafa atıyor bak. Güzel izmaritler var şimdilik. Akşam da Çinekop'a deniyoruz değil mi Ali'cim?
Maşallah inşallah.
İnşallah. Hadi bakalım maşallah.
Evet, adam istavritin yerini öğrenmiş.
He.
Şimdi istavriti çukallayacağız. Sonra gelsin lüferler.
Bizim attığımızın 5 tur üstünde istavrit.
Hadi bakalım. 5 tur.
Tamam, aynen ben de
Yani yerden 11.
Evet, GPRS'ten yerini tespit ettik.
ayarladım. Evet.
Bakalım devamı gelecek mi?
İnşallah.
Hadi bakalım. Rastgele Ali'cim.
Şöyle bak yapayım.
Aldın mı arkadaşlar?
Evet. Balıklarımız denizden taze taze tezgah. Geliyor, vura vura geliyor bizim balık efendisi.
Hop yavaş yetti lan ulan. Tamam komple al. Al şuraya. Balığı var ya takla attırdın ha. Şuraya bak.
Yemin kafama düştü, kafamdan elime düştü.
<laughs> Barış al şu şeyi ya. Al şu balığı. Zaten anasını ağlattı takımın baksana.
Dur.
He maşallah istavrit de güzel ama ha.
Bir dakika. Tamam.
Tamam. Düzgün mü olta? Yemle yemle yemleri tazele.
<laughs> Barış abi. Bu da sana nasıl oldu vallahi ya. Barış abi sana niye bu kadar gidiyorum ya?
Evet, köprü ne durumda?
Ali Mangalı Galata.
Ya her zaman her zamanki gibi dolu köprü ama seyrek yani. Arada ara ara tek tük boşluklar var. Şu anda çinekop yok. Yemli tek tek istavrit ve izmarit almışlar mı?
Galiba var ya.
Evet, bir tane almışlar. Onun haricinde şimdi durum böyle. Diğer yerlere bakacağız. Hadi bakalım Ali'cim.
İnşallah alacağız balığı.
Namazdan sonra balığa devam.
Kısmetimize göre inşallah.
Abi. Çinekopçu Ali ne yaptı? İstavrit mi tutuyor şimdi? Ha, güzel. Çek. Buradan da Adem kardeşimiz. O da patlattı buradan. Takipçimiz. İstavrit patlattı istavriti. İri iri istavritler. Bir tarafta Ali, bir tarafta Adem abimiz. Vay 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 vay.
Maşallah maşallah be.
Maşallah Ali'ye bak maşallah be. Ne tuttu, istavrit tuttu be.
Vallahi be.
Adam bu işi biliyor be.
Aynen öyle arkadaşlar.
Biliyor. Bir de balığı çıkartabilse öteki balıklardan da tutabilecek ama evet, bir ameliyat gerçekleştiriyor şu an.
Bir de balık. <laughs> Evet arkadaşlar.
Evet. O yavaş yavaş.
Ameliyat başarısız sonuçlandı.
Başarısız mı sonuçlandı? Ne yaptı?
Hastamız göremeyecek. Hiç mi göremeyecek? <laughs> Böyle bakarsa görür.
<laughs> Nasıl bakarsa görür.
Böyle bakarsa görür, belki ne bileyim ben.
Öyle bakarsa görür mü? Hadi bakalım. Bizi takip eden balığı alıyor. Oo maşallah. Oo çinekop aldın ha şeyle. Çinekop çinekop. Vay be. Hayret, nasıl kesmemiş. He, tam ucundan almış. Bizi takip eden balığı alıyor. Adem abi bizi takip etti, balığı aldı. Evet, neredesin? Oo maşallah maşallah. O ne lan öyle?
Sarı kuyruk.
Maşallah. İri kocaman maşallah. Avuç dolduruyor ha.
Hadi bakalım sepete.
Hadi bakalım. Evet, kornayı çaldı. Yarış başladı. Adem abi gene patlattı balığı. O tarafta çaktırmadan Barış da aldı galiba.
Çek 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 çek. Çek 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 çek. Hoppa. Hadi bakalım Selim Usta, balığı bir görelim. Balığı bir görelim.
Aa, çekin Barış.
Balığı bir görelim. Dur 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 dur.
Yerim.
Dur oğlum dur, bir balığı görelim. Dur.
Oğlum bizim ufak balıkla işimiz yok. Gördün mü?
Vay vay vay.
Vay
Vay
Şikayet
be.
vay.
gelirsen işte böyle cevabını alırsın.
Ustaya bak ustaya.
Oğlum çupra mı yok? Karagöz. Maşallah.
Be.
Hey maşallah şöyle bir.
Ey ama sana dedim ben ileri atayım.
Allah'ım ya.
Belki alırız.
Oh maşallah maşallah. Hadi bakalım.
Tabak tabak.
Hadi bakalım.
Buradan Recai Başkan'a selam.
Lan be.
Tabak.
Ay kaçırma balığı.
Tabak tabak kırıldı.
Tamam.
Aa, geliyor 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 geliyor.
Tamam tamam hadi.
Vuruyor. Lan olta gidecek, yemin ederim
Hadi bakalım. Hadi
Tamam
olta gidecek.
bakalım.
geldim tamam sakin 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 çok güzel tamam.
Hadi bakalım.
Vallahi.
Çek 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 aslanım benim tamam.
Hadi bakalım. Sar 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 sar.
Çek şunu be.
Sar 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 sar.
Aslanım benim. Aa, kara gözcü.
Hoppa.
Kara gözcü.
Hadi bakalım.
Kara gözlülüğüm.
Oh maşallah. İyi iyi.
Lan dayı yemin ederim olta gidiyor sandım bak, böyle bir şey olamaz.
Oo, hadi bakalım Ali Kaptan. Tabağı indirdi tabağı.
Ya ben dedim sana bak, karides işi bu iş.
Hadi bakalım Ali Usta, ne dedik?
Aa, Ali Usta. Ali bu senlik oldu bu tabak değil de
Dualarımız seninle dedik.
Aynen.
çay tabağı bu.
Bu <laughs>
<laughs>
Evet Ali Usta.
evet.
Tebrik ediyoruz.
Ya olduğu kadar olmadığı kadar.
Başarılarının devamını diliyoruz.
İnşallah inşallah.
Bu gece bas ekibiyle beraber balığı bastık.
Evet. <laughs>
Barış Ali Selim.
<laughs>
Balığı ayaküstü bas.
<laughs> Balığa baskın yaptık.
Hiç bu kadar çeşitli bir balık yoktu.
Galata.
Evet.
Neler vardı Ali'cim?
İzmarit, çinekop, istavrit, karagöz. Karagöz de nasibimizde büyük.
Oho. Bakalım nerede bakalım.
Hadi bakalım.
Büyük olan büyük ustaya, küçük olan küçük ustaya.
Oo. Oğlum o ne lan pet şişeden <laughs> büyük lan. Maşallah o çinokop minokop istavrit.
Pet şişe de çok büyük. <laughs>
O pet şişe 1,5 litrelik galiba.
<laughs> Beşlik de olabilir. Evet.
Kova 50 litre.
Evet Barış abimiz de aldı.
Burada da
Barış abimiz böyle o nasibini.
çinekop var, istopop.
Nasibimizi aldık.
Burada Adem abimiz gidiyor. Evet bak örnek bir balıkçı abimiz. Bak çöpleri Galata'yı kirletmiyoruz. Çöpleri atıyor Adem abimiz.
Aynı davranışı bekliyoruz.
Evet öyle.
Burası bizim.
Aynen pis bırakmıyoruz köprüyü. Adem abimiz de güzel. Yan yana av yaptık. O da güzel balıklar aldı. Ve her zamanki slogan şafak atar,
Babalar kaçar.
Aynen.
babalar kaçar.
1,5 litre. <laughs>